Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doğu Tuğra Yörük. Arkadaşlar bu videomda sizlere Discord'da silinen ve düzenlenen mesajları nasıl görürsünüz bunu göstereceğim. Arkadaşlar bu videonun aynısını yedi ay önce çekmiştim. Fakat o videoda gösterdiğim uygulamanın yeni versiyonu çıktı. Yeni versiyonu çıktığı için yedi ay önceki çektiğim video çöp oldu, yani çalışmıyor. Ben de o videonun arkadaşlar güncel versiyonu çekeyim dedim sizlere. Şimdi hemen videoma geçmek istiyorum. Video, videoma geçmeden önce arkadaşlar sizlerden ufak isteklerim var. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanala abone olup like atıp bir yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet dostlarım, videonun başında dediğim gibi zaten kapak fotoğrafından anlıyorsunuz, artık Discord'da silinen ve düzenlenen mesajları görebileceksiniz. Bu sunucular için de geçerli, özel mesajlar için de geçerli arkadaşlar. Yani D M'den yazanlar için de geçerli. Şimdi hemen uygulamalara geçmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle Google Chrome'umuzu açıyoruz. Videomuza geçmeden önce sizlere uyarayım arkadaşlar. Better Discord'da kullandığınız arkadaşlar bu silinen mesajları, düzenlenen mesajları gördüğünüzde ban yeme riskiniz vardır. Fakat çok azdır arkadaşlar. Ben bunu hep kullanıyordum. Videoyu geçmeden önce de kullanıyordum arkadaşlar. Her zaman kullanıyordum. Hiçbir şekilde ban yemedim. Yani bu size kalmış arkadaşlar. Tamamen hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyorum. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar Google'ımızı açtık. Google açtıktan sonra ben size açıklama kısmında bir link vereceğim. Sürekli tıklayarak bunu indireceksiniz arkadaşlar. Hemen karşımıza silinen mesajları görme Doğu Tuğra nokta rar diye indir yazıyor arkadaşlar. Burada bekleyin diyor beş saniye. Bekledikten sonra buradan dosyayı indir diyoruz. Buraları hepiniz biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dosyamız altmış üç nokta dört megabaytlık bir dosya. iki dakikası kaldı diyor arkadaşlar. Siz de bunu indireceksiniz. Bu sizin internet indirme hızınıza göre değişir. Fakat video dediğim gibi arkadaşlar ban riski az da olsa vardır. Zaten ben bunu açıklama kısmına ve yorumlara da sabitleyeceğim. Hani onu göze alarak yapın arkadaşlar. Fakat dediğim gibi ben hiçbir şekilde hani kendi hesabımdan yaptım arkadaşlar ve hiçbir şekilde bana güvenebilirsiniz. Ban yemedim. Hani bu benim kendi hesabım arkadaşlar. Benim görmüş olduğunuz sunucum var. Sunucuma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada hiçbir şekilde ban yemedim arkadaşlar. Ben bunu kullanıyordum. Hiçbir şekilde ban yemedim. Hani bu videonun önce yedi ay önce çektiğim videoda kullanıyordum arkadaşlar. yedi ay yedi, yedi aydır kullanıyorum. Hiçbir şekilde ban yemedim. Size de öneririm. Yani kendi fikrinize kalmış arkadaşlar. Ben size söyleyeyim ban yeme riski var diye. Ondan sonra ban yerseniz gelip bana yorumlarda söylemeyin arkadaşlar. Burada diyor ki silinen mesajları görme. Yani indirilen bir öge değil, tehlikeli olabilir. Siz buradan tümünü gör diyorsunuz ve izin ver diyorsunuz. Sakla diyorsunuz arkadaşlar buradan. Sakla deyip korumaya devam et diyorsunuz. Korumaya devam ettikten sonra silinen mesajları görme noktalar diye indirildi. Bunu rarımızı masaüstümüze atıyoruz. Masaüstümüze attıktan sonra Google Chrome'umuzu kapatabiliriz arkadaşlar. Google Chrome'umuzu kapattık. Burada görmüş olduğunuz silinen mesajları görme Doğu Tuğra Yörük. Şimdi öncelikle buna sağ tıklıyorsunuz. Sağ tıkladıktan sonra klasörü ayıkla diyorsunuz arkadaşlar. Klasörümüzü ayıklıyoruz. Klasörü ayıkla dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi karşımıza bir klasör çıkıyor arkadaşlar. Böyle ayıklanmış bir şekilde. Şimdi biz bu klasörü açıyoruz. Bu klasörü açtıktan sonra karşımıza iki tane dosya çıkıyor arkadaşlar. Bir tanesi Mesaj Logger V iki Plugins, bir tanesi de Better Discord. Bizim öncelikle Better Discord uygulamamızı kurmamız gerekiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu uygulama. Bu da JavaScript dosyası arkadaşlar. Fakat hani en baştan söyleyeyim, bunlarla kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar virüs yoktur. Hani o şey, hani o şeyden arkadaşlar bana güvenebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmasın. Evet, öncelikle Better Discord'umuza ilk kere sağ tıklıyoruz. Pardon, ilk kere sol tıklıyoruz ve Better Discord'umuzu çalıştırıyoruz. Şimdi Better Discord'umuzun kurulumunu yapacağız. Ondan sonra mesaj logger'ımızın da kurulumunu yapacağız arkadaşlar.
Bekliyoruz. Better Discord'umuzu açtık arkadaşlar. Şu anda çalışması gerekiyor. Evet, ekranımıza şu anda geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi lisans agreement diyor. Biz burada lisansımızı kopyalıyoruz ve pardon arkadaşlar, lisansımızı kabul ediyoruz ve next diyoruz. Siz dilerseniz okuyabilirsiniz. Ben buradan diyorum ki install Better Discord, Repair Better Discord ve uninstall e, Better Discord. Bu silmek, bu tamir etmek arkadaşlar ve bozuksa filan, bu da direkt indirmek. Biz olmadığı için biz indireceğiz. Buna tıklıyoruz arkadaşlar ve next diyoruz. Next dedikten sonra Discord'a geliyoruz. Buraya tıkladıktan sonra install diyoruz arkadaşlar ve karşımıza kurulumumuzu yapıyor. Şimdi bizim Discord'umuz yeniden başlayacak arkadaşlar bu. Buradan arkadaşlar close diyorum. Bakın Discord'umuzu kapattı. Şu an starting oluyor. Discord'umuz yeniliyor arkadaşlar. Yani uygulamayı kuruyor. Evet, şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Bunu bekledik şu anda hani. Şu anda Discord'umuz açılıyor. Burayı kapatabiliriz arkadaşlar artık. Close diyebiliriz. Close dedik. Close dedikten sonra arkadaşlar gelelim Better Discord'u kurduktan sonraki Message Logger V iki Plugins kısmına. Bunu arkadaşlar açmayacaksınız. Bunu bir dosyanın içine atacaksınız. Discord'umuza geliyoruz. Discord'a geldikten sonra arkadaşlar bu ekranımızı büyütelim. Ve arkadaşlar sol tarafta kullanıcı ayarları mevcut. Kullanıcı ayarlarına tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra en aşağıya geliyorsunuz arkadaşlar. Siz de Better Discord'u kurmadan önce arkadaşlar Settings, Emotes, Custom C S S, Plugins ve Themes yoktu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz Better Discord'un sekmesinde yer alıyor. Biz burada arkadaşlar Plugins kısmına tıklıyoruz. Size burası bomboş olacak. Ben de şu anda bomboş arkadaşlar. Siz yani hani videoyu yanlış anlamayın diye sildim her şeyi. Evet, Plugins'te Open Plugins Folder yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz ya da buraya tıklıyorsunuz. Hiç fark etmez. Open Plugins Folder'ı tıkladık. Buna tıkladıktan sonra bekliyoruz ve karşımıza dosya gezginimiz açılıyor. Görmüş olduğunuz arkadaşlar plugins dosyamız bomboş. Buraya ne kadar çok şey gelirse arkadaşlar o kadar çok mesela tema, arka plan ya da silinen mesajları görme gibi yerler gelir. Şimdi burayı birazcık büyütelim. Yarım ekranı alalım arkadaşlar. Evet, şu an bunu yarım ekrana aldık. Hemen geliyoruz arkadaşlar, indirdiğimiz dosyaya geliyoruz. İndirdiğimiz dosya Message Logger veya iki plugins'i tutuyoruz arkadaşlar. Ve burada silinen mesajları görme değil plugins kısmına atıyoruz arkadaşlar. Bu klasör boş diyor. Şu anda bunu attım arkadaşlar. Attıktan sonra klasörümüze geldi. Bu iki sekmeyi de kapatabiliriz arkadaşlar. İki sekmeyi kapattıktan sonra Discord'a geliyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi Message Logger V iki bir nokta yedi nokta yetmiş bir e, versiyonumuz çıktı arkadaşlar. Bu son versiyondur. Siz videodan videoya değişebilir arkadaşlar. Yani bu video belki iki ay sonra izlersiniz. iki ay sonra bunun üst versiyonu çıkmış olabilir. Hiçbir şey fark etmiyor. Bunu buradan arkadaşlar açıyorsunuz. Buradaki tike basıyorsunuz ve bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra karşımıza böyle bir yer geliyor. Buradan download now diyorsunuz ve bunu da kendi kurulumunu yapıyor arkadaşlar hiçbir şekilde. Siz bir şey ellemiyorsunuz. OK diyorsunuz ve buradan buraya çarpıya basıyorsunuz. Bunu da çarpıya bastıktan sonra birazcık daha basıyoruz ve bunu da download now diyoruz arkadaşlar. Hemen birazcık daha bekliyoruz. Size böyle çıkarsa arkadaşlar iki üç tane download now değil fakat hiçbir işlem yapmıyorsa cancel deyip çıkabilirsiniz arkadaşlar buradan. Bundan sonra yapacağınız hiçbir işlem kalmadı arkadaşlar. Şimdi ben hemen Discord'da yan hesabıma geçeceğim arkadaşlar. Buraya bir tane mesaj atıp sileceğim. Size silinen mesajları görmeyi ve düzenlenen mesajları nasıl görürsünüz onu göstereceğim. Buradaki ayarlarda hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Buradan down diyoruz ve exit E S C basıyoruz, çıkıyoruz. Şimdi öncelikle ben kendime bir sunucu ekleyeyim. Kendime oluşturayım diyeyim ve buraya arkadaşlar deneme yazayım. Deneme yazdıktan sonra sunucumu kuruyorum ve arkadaşlar ben hemen buraya yeni hesabımı çekeceğim.
Ve sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet dostlarım, şu anda yeni hesabımı getirdim. Hemen şu sunucu davetini kopyalayalım arkadaşlar ve yeni hesabıma daveti yapıştıracağım arkadaşlar. Buradan bir sunucuya katılıyorum. Buradan C T L V diyorum ve bu sunucuya katılıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu anda ben ve benim yan hesabım var arkadaşlar. Bu benim şu anda Google'daki olan yan hesabım. Bu da benim gerçek hesabım. Şimdi arkadaşlar öncelikle yan hesabımdan buraya bir tane mesaj atacağım. Mesela selam diyelim. Selam dedik. Hemen bu kendi sunucuma geliyorum. Pardon, kendi hesabıma geliyorum. Ve görmüş olduğunuz burada selam diye yazmış arkadaş. Evet, şimdi bu selam arkadaş bunu silmek istedi. Hemen ya da düzenlemek istedi. Önce silmeyi göstereceğim, ondan sonra düzenlemeyi. Google'a geliyorum. Buna sağ tıklıyorum arkadaşlar. Bundan siliyorum arkadaşlar. Mesajı sil dedim ve sildim. Sildikten sonra kendi ama asıl hesabıma geçiyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi selam yazısı kırmızı bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Yani silinmiş bir mesaj olarak çıkıyor. Bakın arkadaşlar, mesela ben kendi mesaj yazayım. Selam diyeyim. Bu kendi hesabım. Kendi mesajımı sildim arkadaşlar. Kendi mesajımı silince bile selam diye kırmızı işaretle gözüküyor. Yani silinmiş olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir düzenlenen mesajlara bakalım. Hemen mesaj yazalım ki e, kanala abone olmayı unutmayın. N'yi koyarken yanlışlıkla M koydum ve attım arkadaşlar bunu. Şimdi karşı taraf böyle gördü, unutmayın diye. Şimdi bunu düzenleyeceğim. Sağ tıklıyorum ve buradan düzenle diyorum. Unutmayın M'sini silip N koyuyorum ve Enter'e tıklıyorum. Enter tıkladıktan sonra kendi asıl hesabıma geçiyorum ve görmüş olduğunuz düzenlenen mesajımız da böyle şekilde çıktı. Bakın, düzenlenmeyen mesaj kanala abone olmayı unutmayın. Düzenlendi parantez içinde kanala abone olmayı unutmayın diye çıktı arkadaşlar. Video umarım işinize yaramıştır ve umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.